Çok iyi başlamadığımız bir maçtı. Aslında maçın başı golü bulduk ama çok iyi oynayarak bulmadığımız dakikalardı. Devamında rakibimiz 10 kişi kaldı. İlk yarı net pozisyon vermedik. Net pozisyona da doğru bir şekilde girdiğimizi düşünmüyorum. Yavaş oynadık biraz. Oyun yönü değiştirmede saha içi yerleşimimiz, özellikle ceza sahasından çok uzağa çıktık. Ve bence üretkenliğimiz biraz azdı. İkinci yarının başından itibaren biraz daha devre arası tabii ki bunların üstünde durduk biraz. Biraz daha hızlı oynadık. Biraz daha kanatlara özellikle yön değiştirmede doğru bir şekilde yaptık. Kanatlardan hücumlarla gitmeye çalıştık. Biraz daha hareketli ve daha çok pozisyona girdiğimiz bölümdü ikinci yarı. Bir de arada tabii ki çok net bir gol pozisyonu verdik rakibimize. Günay'ın önemli bir kurtarışı oldu. Devamında kaçırdığımız goller, hücum hamleleri, hücumda daha orijinal santraforlarımızla oynadık. Yine kanatlarda yine etkili oyuncularımızla oynadık. Maçın sonunda belki 2-0'dan sonra biraz daha rahat, biraz daha çok pozisyona girdiğimiz, daha güvenli oynadığımız, daha iyi oynadığımız bölümdü. Ama genel olarak çok mutlu musunuz oyundan? Skordan tabii ki mutluyum ama oyunu daha iyi oynamamız gerekirdi. 11-10 kaldıktan sonra özellikle sanki rakibimiz hiçbir şey yapmayacakmış gibi oynadığımız dakikalar da oldu. Az ürettiğimiz, yavaş oynadığımız demin de söyledim. Bu anlamda geliştirmemiz gereken şeyler olduğunu düşünüyorum, yerler olduğunu düşünüyorum. Ama 3-0'lık bir sonuçta günün sonunda bizim için sevindirici, oyun olarak daha iyisini oynamamız gerekirdi.
Savunma hattına bir transferden bahsettiniz. Profil olarak sağ bek oynayan stoper isimleri geçiyor, sol ayaklı stoper isimleri geçiyor. Tercihiniz nasıl bir profil olacak burada?
Şöyle tabii bizim iki tane şu anda daha çok geçen seneden beri oynayan Davinson ve Abdülkerim, yani o yükü geçen sene en çok onlar çekti. Onun yanında işte Kaan'ı zaman zaman bugün oyun devamında kullandık. Arda bu sezon başı iyi maçlar oynadı. İlk maçta yarım saat onu kullandım. Arda da bizim için iyi bir seçenek oldu orada. Yani aradığım profil hep daha önce de söyledim. Yani belki hem sağ bekte de değerlendirebileceğimiz, hem stoper oynayabilen ve iki tarafta da oynayabilen oyuncu. Yani direkt sol ayaklı bir oyuncu aldığınızda sadece bu oyuncu, iki sol ayaklı oyuncu genelde çok tercih edilmez o yüzden veya onlar alışık değildir. Yani sol ayaklı oyuncular sağ tarafta oynamaya alışık değillerdir. Bu sağ bek için de bu geçerlidir. Yani sağ ayaklılar solda oynar, stoper de Bek olarak da oynar ama sollar daha dominant ve sola daha yatkın oldukları için o yüzden yani sağ ayaklı bir oyuncu düşünüyorum ki yani burada zaten hem sağ bek hem sağ stoper hem sol stoper hepsini birden oynayabilecek bir oyuncu. Burada dediğim gibi iki tane stoperimiz var. Onlara bir şey olduğunda da kullanabileceğimiz bir oyuncu. Bu anlamda bakıyoruz.